Türk'ün Fransa'ya dönük yüzünden ötürü gerçekleştiğine inanıyorum. Yani Paris'te ekler yesen, Türkiye'de ekler yesen çok büyük bir fark görmezsin. Muhteşem yaparız bazı şeyleri yani.
Nazar değmesin.
Bu yayının sonu Cezene Burak videolarına gidiyor. Farkındasınız değil mi?
<laughs> Şey ustam şifa mı? <chuckles> Harbi biz yemeğe nereden girdik geldik buraya? Şeyden yine Menemen'den geldik anasını satayım. Erzurum
Kardeşlerim yiyin.
Dur oğlum.
derken. Canım çekti arkadaşlar valla tüketime ettik seni.
Bahadır, senin en iyi, en sevdiğin yemeği söylemedin.
Kanka çiğ köfte benim ya ama etli dediğim gibi. Yani satışı yasak, biz kendimiz yapıyoruz abi zaten.
Etin satışı yasak ki.
Benim çiğ köfte leğenim falan var.
Eskiden değildi. Şimdi neredeydi?
Bak burayı kesip Cimer'e atabilirler. Satışı yasak, biz kendimiz yapıyoruz kısmını.
Evde yapıyoruz lan işte yani.
Aman dikkat. Daha da kötü.
Kendime kadar da mutluyum.
Şey
<chuckles>
Daha da...
harbiden kendime kadar yapıyorum işte. Evde yapıyorum, yiyorum.
Abuzer Kömürcü gibi mi abi? Nasıl yapıyor ama Abuzer Kömürcü gibi böyle görmeyerek. Bu iş babadan da geçer.
Kanka şeyden <laughs>
Nasıl olmuş baba?
bu <chuckles> ben bu ara tekrar bir başlayacağım bu arada Kurtlar Vadisi'ne ya.
Aynen ben.
Çok canım çekiyor anasını satayım. Arada kesitlerini görüyorum.
Anandan iyi olmuş lan it.
<chuckles>
Farkında mısın baba? Beni ilk defa öptün. Kıymet bil. Bu sondur. Teşekkür ederim baba. Hiçbir şey yapamazsın lan it oğlum.
Ezberlemiş bir de ya.
Baba gelinini nasıl buldun?
İnanılmaz amına koyayım. <chuckles>
Ne abi?
Gelinini nasıl buldun babacığım?
<laughs> Kimin piçini taşıyor lan bu? Baba nasıl konuşuyorsun sen?
Baba.
Unuttu mu lan?
Bunu.
Taşaklarını ben aldım. Çabuk bu karıyı buradan götür yoksa senin yapamadığını ben yaparım.
Sen bir kere mi izledin, birkaç kere izledin mi kanka şey Kurtlar Vadisi?
<laughs> Ben 7 kere. 7 kere izledim Kurtlar Vadisi'ni.
Oha! Lan
7 kere izledim ve ezberimdedir yani.
2-3 okey de şey.
Geçen bir ama yani posu tekrar izlenecek bir çile değil.
Ha, okey.
Ama orijinal Kurtlar Vadisi'ni 7 kere izlemişimdir. Yani Ramazan'da abi, her Ramazan'da izlerim ben. Hatta geçen bir YouTuber arkadaş var. Adını vermeyeceğim. Kurtlar Vadisi içeriği üretecek. Bana şey yaptı. Konuştuk ettik. Çocuk sordu. Abi dedi ilk bölüm ben şak. Direkt abi ezberden. Replikleri <laughs> falan ezbere biliyorum amına koyayım. Niye böyle bir şey kafamda yer var bilmiyorum ama ezbere biliyorum. Background'unu da. Yani sahneyi göster bana, ben sana gerçek hayatta ne olduğunu söyleyeyim o derece. Psikopatlık yani.
Gerçek bir geek. Ben de şey öyle ya, Cem Yılmaz filmleri öyle. Ama sen dizi diyorsun anasını satayım.
97 mi? Bir de Türk tarihine direkt 90'ı.
Ortaokuldayken her cuma biliyorsunuz Perşembe Kurtlar Vadisi her cuma ve Perşembe okuldan çıkarken bana Kurtlar Vadisi'nin müziğini yaptırırlardı ağzımla. Çünkü ben onu muhteşem yapardım.
Yap bakayım abi.
Cendere'yi mi?
Yani Discord'dan gelecek bir ses bilmiyorum ama bir deneyeyim. Hazır mıyız?
Yap hadi yap. Hazırız abi.
Yani gelmezse söyleyin. Dur şu yanma manma ben bir kendimi göreyim de yapıyorum neyse.
Tamam. Yap.
<laughs>
Evet, böyle.
Abi jenerik o, bravo.
Çok...
Bravo. Ortamı bile yapmış.
Enstrümanları da ayrı ayrı giriyor ya.
Ya bu bak, burada aynısı oldu ama yayına gitti mi bilmiyorum.
Gitti gitti.
Kesinlikle yayınla alakalı abi. Yoksa yani aynısı.
<laughs> Milletvekili adayının son hali görenleri şaşırttı.
<chuckles> Gökhan Kırdar öldü.
Ahmet sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Gökhan Kırdar senin bilinçaltını sikmiş kardeşim. Nasıl biliyor musun? Senin bilmediğin bir olay var orada. Bixi ben sana attım. Dediğim bir şey göstereceğim sana. Sen yıllarca bilinçaltı tarafından manipüle edildin abi. O jenerik başka bir şey var.
<laughs> Bu ne subliminal mesaj.
Abi sen bir tarikatçısın.
Amin, amin, amin değil mi bu?
Yalnız şey, bu müzikten telif yemeyelim kanka yayında.
Yok değil. Öne al abi ya. Gökhan abi Allah'ını seviyorsan o kadar meşhur şey yaptık. Övdük ettik seni, videolar hazırladık.
Canlıdan da atıyorlar bazen de bakalım. Chat
Yavaşlattığı zaman
yayın giderse, şunu bir chat, yayın giderse bir iki dakikaya geri gelecek abi, haberiniz olsun.
öne al abi. Öne al. Önde bir yerde olması gerekiyor herhalde.
Ha, buraya dikkat diyor.
Dinle Ahmet.
Bu ciddi mi ya?
Ciddi ciddi.
Anlamıyorum.
Neyini anlamıyorum lan?
Zikir var ya bayağı.
Tam zikir var, evet.
Yahu bayıldı.
E?
Az önce ağzında zikir yaptın hem de farkında olmadan.
Ne yaptın oğlum? Yani? Zikir çektim burada hem de 7000 kişiye.
<laughs> Canlı yayında.
Ne yapayım?
Zikir. Bunu bilmiyordum lan ben, oha.
Oğlum senin artık varacağın yol menzil. Baba yani <laughs> bundan sonra
<laughs> Artık en sevdiğin yemek böyle Alman çorbası falan değil, menzil çorbası kardeşim, hayırlı olsun.
yani hayatın boyunca zikirçi.
Arkadaşlar zikir dediğinizi Norse kabileler, Türkler, herkes bütün çağlar boyu çekilmiş bir şeydir zikir.
Kardeşim bu zikir farklı zikir.
Şu anda bak, şu anda 28 Şubat sonrası 28 Şubat sonrası kendini Batı Çalışma Grubu'nu açıklamak zorunda kalan bir yakalan.
Ki ne alakası var ya? <laughs>
Böyle bir açıklama olur mu ya?
Karşısında çevik biri var değil mi?
Büyük bir konuşsam mı? Abi her yerde yapıyorlar.
<laughs>
Bize özel bir şey değil.
Kardeşim Ragnar Ragnarsson yapmadı mı?
Batı'da da var bu abi.
Yapmadı mı? <chuckles>
<laughs> Gülmekten karnım ağrıdı.
Sonra da Adnan Tanrıverdi oluyorsun abi işte. <laughs>
Polat. Bu ne? Harika. Ya şu arkadaşlar siyaseti miyaseti saldık, kusura bakmayın. Haber linki falan atıyoruz ama şu an bambaşka bir yerdeyiz vallahi, kimse kusura bakmasın.
Ulan ne güzel geyik.
Az önce hayatıma yeni bir bilgi kattım çünkü. Kurtlar var. Gerçi oğlum herif ben Mehdi'me falan getirdi en son. Çok normal ya. O dönem onlar mı yapıyordu bunu? Şeyi, bu kardeşler diziyi.
Yok Gök ya onu tabii hep beri onlar yapıyorlardı da hani senaryo yapımcılığını ama Gökhan Kırdar şey baştan beri şey var.
Hmm.
Yani müziklerin içerisinde böyle bir tasavvuf şeyi var hep.
Hmm. Dur bakayım, araştırırım onu.
Bir melodisi var, kendisi söylüyor. Röportajı var, gidip bakarsın, anlatıyor.
Tam not alayım da. <clears throat>
Neyi not aldın oğlum?
Adamın ismini araştıracağım. Bakacağım. Seviyorum abi ben böyle müzikler. Doğuya has ezgiler hoşuma gidiyor Ahmet abi.
Abi bak Gökhan Kırdar bu ülkeye Triptonik'i getiren adamdır.
Tabii lan.
Yani Gökhan gerçekten büyük müzisyendir. Bu adama hala ödül verilmemesi falan hiç hani fanboyluk yapıyorum biliyorum ben. Büyük Kurtlar Vadisi fanboyum zaten. Hani belki objektif kalamıyorum ama bu adamın net ödül alması gerekiyordu o soundtrack için. Net yani.
40 yılda bir canlı yayın izleyeyim dedim. Jaho enteresan sesler çıkardı. Oğlum çok özel bir andı lan o bu arada.
Kir çekti oğlum.
Benim kanalda şey yok.
Nasıldı?
Klip de. Keşke olsaydı da alsaydınız.
Nasıldı?
Çok iyiydi abi, ben gerçeğinden ayırt edemedim yani. Ben Gökhan Bey'in mesela <laughs> sana plaket vereceğini düşünüyorum.
Ya abi menzil çorbasını ağzımda hissettim o derece yani. Fanboy demedim lan, Allah belanızı versin.
Vay amına.
Fanboy dedim. <laughs> Pezevenkler.
Deli Yürek ve Kurtlar Vadisi bağlantısı var mıdır diyor.
Kavas demiş, kavas.
Var tabii, olmaz mı?
Miroğlu ile Polat Alemdar'ın arasındaki bağlantı nedir sevgili Erlik diyor, biliyor musun böyle?
Tabii ki de var. Hayır şey bak iki farklı yapım olduğu için Miroğlu kahramanlık öyküsü bir dizi ve Gaffar Okan'dan etkilenerek yapıyorlar. Yani kazanamayacağı bir savaşa giriyor ve ama olaylar çok fazla büyük. Ana karakter için kahramanvari gri bir karakter değil, salt değil Miroğlu.
Hı hı.
Ve sonradan tabii ölüyor.
Oradaki kuşçu karakterini sikeyim bu arada ya.
Yine birilerini sik.
Özür dilerim.
Bu arada Erlik 7 kere izleyen bir insan olarak Kurtlar Vadisi'ni Ömer Baba'nın sahnelerini izledin mi, atladın mı?
Ben ilk izlediğimde tabii atlayamıyorum. Televizyondan izledim ilk izlediğimde.
Ha.
Sonraki yıllarda atlıyordum herkes gibi.
Hı hı.
Fakat son iki izlememde Ömer Babalar'ın sahnelerini şey yapmaya başladım abi. Oturup gerçekten dinlemeye başladım yani.
Bir şey anlatıyor mu peki adam böyle yani ne bileyim bir hikaye böyle alabileceğim bir şey.
Tasavvuf abi ya belli. O biliyorsun değil mi o kim diye? Ömer Baba'nın <clears throat> hikayelerini bu şaşmazların babaları anlatıyor ona.
Hı hı.
Babaları da tarikatta.
Hmm.
Kanka.